Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Hocam ne güzel oynuyorsunuz anlatarak dediniz. Maçların devamı gelsin dediniz. E o zaman bir sahalara inelim. Bakalım ne olacak. <laughs> İnşallah kaybetmeyiz. Evet, siyah renklerleyiz. D dörde D beş oynayalım. Merkezde piyonumuzu mutlaka bulunduralım. C dört vezir gambiti kabul etmeyeceğiz gambiti. Alırsa merkezde piyonumuz kalacak. Basit oynayacağız. Gelişim yaptı. Ben de kısa rok tarafımı geliştireceğim. At F altı. Bunlar zaten teorik hamleler. At F üç gelişim hamlesi. Hay hay. Ben de fil E yedi gelişim hamlesi yapacağım. Hocam niye buraya gelmediniz? Açmaz vardı. Bu oyunda fil B dört de oynanıyor ama e, çok iyi değil. Belki vezir A dört şah fil yapardı. At C altı oynatmaya zorlardı beni. Ve biz şunu biliyoruz. At bu oyunda C piyonun önüne çıkmaz. Neden çıkmaz hocam? Çünkü C piyonunu biz de kullanacağız. Nasıl ki beyazlar kullandı, biz de kullanacağız. Onun canı canda, bizimki patlıcan mı? C beşi biz de yapacağız. Fil G beş geldi. Ben burada teorik hamlelerimi oynayayım. Atı ata bağlayabilirim. Buraya gelmeyecek demiştik. Buraya gelecek. Ya da burada rok yapabilirim. Atı ata bağlarım. Keyfime bakarım. Gelişim yapıyorum. O da filini çıkmak için gelişim hamlesi yaptı. Ben de rok yaptım. Gelişim hamlesi yaptım. Bakalım ne olacak. Kale C bir geldi. Teoride var bu hamle. Hocam neden fili çıkmadı? Çıkabilirdi, o da var. E hocam o var, bu var. Var arkadaşlar, yani teori çok kısıtlı bir e, platform değil. Yelpazesi geniş. Açılış e, teorisi çok geniştir. Ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu tam söyleyemeyiz. Çünkü kanıtlaması zordur. Kaleci bir geldi. Şimdi ben burada e, iki türlü devam edebilirim. Ama vezir kanadından oynamam lazım. Şöyle ki B altı fil B yedi ve sonrasında C beş ile devam edebilirim. Ya da A altı fil oynadığı zaman D C dört, fil C dört, B beş file saldırıp sonra fil B yedi tempolu çıkıp C beş ile oynayabilirim. Bu ikinci söylediğim biraz daha zorlu. Çünkü merkezi beyazlara bırakıyor. Ben en iyisi sakin bir şekilde oynayayım. Simple chess diyelim. Simple is the best. <laughs> Bakacağız. Evet. Hocam neşelisiniz. Satranç oynarken duyguları yönetecektik hani. Duygularım kontrol altında. Merak etmeyin. Merkezde piyonum olsun diye piyonla alıyorum. Sorun yok.
Hocam kaybederken de böyle neşeli misiniz? Neşeli değil. <laughs> Kaybederken e, üzgünüm. Evet, fili geldi. E, gelişim yaptı. Buraya bakışı var. E, sorun yok. Buralar tut- tutuluyor zaten. Herkes herkesi koruyor. Filimi de çıkacağım. Sonra C beşime e, bakacağım. Evet, iki tarafta şu an gelişimini tamamladı. Bize ne lazım? Hocamız ne derdi hocamız? Gelişim açılışa özgü bir kavram gibi dursa da gelişim bitmez. Taşlarını daha iyi noktalara koymaya çalışacaksın. Ve son zamanlardaki paylaşımlarımda neye vurgu yapıyorum? Konumsal üstünlük biriktireceksin. Nedir bunlar? İşte taşlar daha iyi noktalara gelsin, piyonlar alan kazansın, şahının güvenliğini sağla. Şunu bir tane atalım bakalım. Şahımızın güvenliğini sağlayalım, son yatay zayıflığından kurtaralım kendimizi. Onun fili kaçmasını bekliyorum. Kaçtı zaten, bravo. Şimdi C beş ile merkeze baskı kurabilirim. E, oyunun bir noktasında da at E dört gelebilirim. Ama kalenin buraya bakışı var. Biraz hesaplamam lazım. At E dört koyarsam fil E'yi de alacak. Fil E'yi de alacak. Vezir E'yi de aldım. Vurdu vurdu. Atı kaçtı. C piyonu burada kaldı. Hiç iyi olmadı. C beş yapsam kesti kesti. Ata beş geldi, tutarım. Vezir B üç gelirse bunu yaparım. Tamam. C beşimizi C beşimizi yapalım arkadaşlar. Merkezde biz de söz sahibiyiz diyelim. Bu C piyonlarını amatörler kullanmıyor. Neden kullanmıyorlar? Bunun bir araştırmasını yapması gerekiyor Japon bilim adamlarının. Yani bu C piyonunu ben bir de öğrettiğim öğrencide de hemen reaksiyon alamıyorum. Diyorum ki bak, tatlı tatlı anlatıyorum. Atını C piyonun önüne çıkma. Çünkü beyazlar nasıl ki kullandı, biz de kullanacağız diyorum. Tamam hocam diyor. Anladım hocam diyor. Bir hafta sonra maç yapıyor. Aa, atı çıkmış C altıya. E diyorum, biz bunu konuşmamış mıydık? Konuştuk diyor. <laughs> Ben de öğrendim diyor. Peki o zaman neden yapmadın? E çünkü hocam hızlı oynuyorum diyor. Hızlı oynuyorum. E bakıyorum orada Nakamura bir dakikalık oynuyor. E arkadaşlarım bir dakikalık videolar çekiyorlar. E ben de hızlı oynuyorum. Hızlı karar veriyorum. Hızlı karar verirsen sahip olduğun bilgiyi, tecrübeyi, e, hesaplama gücünü, yaratıcılığını, hiçbir şeyi kullanamazsın. Hepsi rafta kalır. Lafta değil, rafta. <laughs> Hocam bu esprileri önceden mi hazırlıyorsunuz? Yok vallahi zaten çok esprili bir olduğumu düşünmüyorum. Sadece e, aklıma geldikçe e, sizlerle paylaşıp bir de kendim söyleyip kendim gülüyorum. Siz de benim bu gülüşüme belki de gülüyorsunuzdur. Böyle geçelim gidelim arkadaşlar. At E beş geldi. Oo, güzel hamle. Belki beraberinde F dört hamlesi gelebilir. Şimdi buralarda gerilim biraz yükseldi. Birazcık hesap yapmam lazım ama tüm hesaplarımın odak noktası ne biliyor musun? Konumsal üstünlük elde etmek. Evet. Bakacağız. Bakacağız. Mesela şunu kessem. Piyon alıyor, double alıyor burada piyonlar. Atı buraya çeksem, file saldırsam. Kesse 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 F dört yapsa. F altı yapsam lokum. Böyle geldi. Böyle gelirse ne yapacağım? At orada kaldı. Kaleyi böyle koyup fili böyle koysam. F altı yine koysam. Biliyor musunuz? E tamam, zaman da az. O yüzden benim de performansım düşecek. Ama sonuçta zamanın azlığı e, iki taraf için de geçerli. Benim zamanım az, rakibinki de <laughs> az. O yüzden mazeret yok. Ne yapacağım biliyor musunuz? Atla atı alacağım. Sonra bakın izleyin. Konumsal yakalayacağım. Bak konumsal. Atı geri geleceğim. Nazikçe bozuk piyona saldıracağım. Oh aldı. Almaması daha iyiydi bence belki de. Geldim. Bastım. Şimdi F dört sürecek. F dördü de sürdük Türk mü? Sürdürttük. <laughs> Konuşamıyorum. Benim düşündüklerim yanlışmış arkadaşlar. <laughs> Yok yok. Ee, yanlış değil herhalde. Ben burada F altı düşünmüştüm ama şimdi bakıyorum F altıdan sonra beyaz kareler alev alev yanıyor. Oradan oyun bitmezse bari diyorum. Bitmez diyorum. F altı yapıyorum. Keyfime bakıyorum. Aslında burada bazı dinamik öğeleri de atlıyorum. E, atlayacağız, ne yapalım? <laughs> Siz yoksa satrancı konuşulduğu kadar basit mi sandınız? Hiç de bile. Satranç zor iş. Düşüneceksin, rakibi çok fazla gözeteceksin, rakibin olanaklarını rakipten iyi göreceksin. Oo! Yani biz zaten bu devirde benciyiz. Benci, benci, benci. E, satrançta olacağız senci. Hiç de bile. Bakalım. Bunu yapabilenler fark yaratanlar, e, rakibe odaklı olanlar, rakibin planlarında hata arayanlar, açık arayanlar, hesaplamalarında e, yanlışlık arayanlar, fark yaratanlar arkadaşlar. Rakibe odaklanın. Bu ayki mottomuz bu olsun. Rakibe odaklanın. <laughs> Evet. Hocam ne güzel anlatıyorsunuz. Bir yandan gülüyorsunuz. Böyle satranç mı oynanır hocam? Böyle satranç oynanmaz. Benim de performansım şu an e, yerlerde aslında. Ama bir yandan Bir yandan da gözümü tahtadan ayırmıyorum. Asla satranç konuşarak, dikkati dağıtarak oynanamaz. Performansını aşağı çekersin. Evet. Ben satranç oynarken vallahi robot gibiyimdir. Böyle robot gibi dururum. Herkesin bir stili vardır. Ben öyleyimdir arkadaşlar. Ee, eskiden amatörken sesten gürültüden çok fazla etkilenirdim ama e, çalışmalarımı yaptığım ortam sessiz bir ortam değildi ve bu yönde piştim. Artık top patlasa <laughs> dikkatimi dağıtmaz. E, o yüzden odaklanmam iyidir. Ama bunun sivil hayattaki e, olumsuz yansıması da şu. Mesela en basit bir uğraş diyelim. Mesela patates soymak. <laughs> Patates soymaya kendimi fazla kaptırdığım için dıştan gelen sesleri, uyarıları duymuyorum arkadaşlar. Biri bana sesleniyor, duymuyorum. Patates soymaya devam. Çok fazla kaptırıyorum kendimi. <laughs> Evet, kabuğu ince ince soyacaksınız. E, o zaman e, olacak o iş. Evet, rakipten bunu bekliyordum. Aslında şunu bekliyordum. Neden bu hamleyi yaptım? E, burada benim garip bir piyonum var. Onunla uğraşacak işte. Ama e, bu hamle daha iyiydi. O bir yandan da bunu kovalıyor. Dedim ya, canı çekti. Buradan işi, e, içeri girecek. Keyfine, keyfini sürecek. Dur bakalım, biz de o işi halledeceğiz inşallah. Yani inşallah maşallah olmaz bu işler ama dur bakalım. Evet, şimdi vezir E altıya bakıyorum. F beş yapamaz bu boşta. Veziri gelirse ne yapacağız? Yani veziri gelirse ne yapacağız? Ya vezir gelirse ne yapacağız? Gördün mü bak. Hoca dedi. F altı sürerken buralar açılacak dedi. Hoca dedi bunu. Hoca gördü bunu. Hoca gördü. Koca hoca gördü, sen göremedin. Ne yapacağız şimdi? Adam iyi hamle oynamış. Veziri gelsem, vezir D üçü de F beş yapsam, bunu da yapmak istemiyorum. Ama el mahkum, bunu oynayacağız. Atı da buradan buraya bir koyacak. Allah'tan onu şöyle engelleyebiliyorum. <laughs> Dualarla yol alıyoruz. Arkadaşlar vezir E altı e, mecbur bir hamle bence. Mecbur bir hamle. Oynayacağız. Evet, e, satranç oynarken kusursuz oynayamazsınız zaten. Hatalarınız olacak, gözden kaçırdıklarınız olacak. Onlarla da başa çıkacaksınız. Öyle pürüzsüz bir oyun oynayamayacaksınız. Pürüzler olacak. Halledeceksiniz. Sorunları, sorunları siz oluşturuyorsunuz. Aslında rakip oluşturuyor gibi gözüküyor ama sizden kaynaklı sorunlar oluşuyor. E o zaman onların üstesinden de geleceksiniz. Yani bu oyunu eksileriyle artılarıyla siz yöneteceksiniz. O yüzden e, harikalar yaratmanız gerek yok. Rakipten daha iyi performans göstermeniz yeterli. Aslında e, sonuca giden Hak o da değil. Sonucu giden hak. E, kim kimin hatasını dikkatli bir şekilde değerlendiriyorsa o sonuca gidiyor arkadaşlar. Yoksa totalde ben daha az hata yaptım, sen benim üç katım hata yaptın, oyunu yine sen kazanabilirsin. Çünkü sen benim bir hatamı değerlendirmişsindir. İş bitmiştir. Ben senin üç katı fazla yaptığın hatanı bir türlü e, e, yararlanamamışımdır. O, o zaman da faydasını, sonucunu göremem arkadaşlar. Evet. Durum bu. Şu an e, keyfim tam yerinde değil. Tabii sizin keyfiniz yerinde. Yerinizde. Arkanıza yaslanmışsınız. Çayınızı kahvenizi içerken hocanızın mağlubiyetini izliyorsunuz. İçinizin yağları eriyor değil mi? <laughs> Hoca, hepsini kaybetmeni istemiştim. Kaybet de görelim. Kaybedebilirim arkadaşlar. Kaybetmek sonuç değil. Şu, şu ünlü sözü de yeri gelmişken paylaşayım da e, havamı <laughs> atmış olayım. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Evet, F beş yapacağız. Bu beyaz karelerden çok taviz verdik. Dua edelim de rakibimiz böyle bir atraksiyon yapmasın. O zaman işin rengi değişir. Bakalım rakip hangi kartı açacak? Evet. Oo, buraya bastı. Evet, biz bunu kaçırdık. Her şeyi kaçırdık. Dur bakalım. Dur bakalım. Ben bir şeyler bulurum. Ben bir şeyler bulurum. Mesela ne bulurum biliyor musun? Bak bunlar usta işleri. Hocam usta işi diyorsun, bunu anlatmıyorsun. E ne yapalım şimdi? Bunlar e, yılların verdiği tecrübe. Şimdi ben burada kale A D sekiz düşünüyorum. At alınca atı böyle atacağım. Efendime söyleyeyim, açmazdan numara yapacağım ama orada da fil B üç hamlesini gördüm. Diyorum ki bir C dört atayım ben. O fil B üç olanağını keseyim. Atıma da daha güzel bir yerde e, noktada yer açayım. Sonra kale C sekize bakacağım. Şey, kale D sekize bakacağım. At C beşten de yol almaya çalışacağım. Affedersiniz. Suyumuzdan da yudum alalım. Kaybediyoruz. Kaybederken bir soğuk su içeceksin. <laughs> Hocam niye kaybediyorsun? Herhangi bir şey kay... Konumsal üstünlük kaybediyorum. Konumsal üstünlük. Baksana burada e, korumalı geçer piyonu var. Bu bir artı. Burada baskı gören bir piyon var. E, bu da onun için bir artı. E, benim artım var mı? Benim bir artım işte E dört karesinde tutulmuş olmam ama oraya taş götürmem yani bilmiyorum. İşe de yaramayacak. O yüzden sıkıntılı, sıkıntıdayım arkadaşlar. Şimdi e, ben burada at C beş direkt gelsem mi? Hani atla aldığı zaman kaleyi koymak amacıyla diye bir bakıyorum. Hesaplayayım bir dakika. At C beş, at D beş geldim.
Atı açamaz, alırım. Onu keserim, onu keserim, alırım. Tamam. Geldim. Onu alamaz, keserim. Tamam. At C beş. At C beş lokum gibi hamle. Tabii at C beş. Değil mi? At C beş. Oluyor vallahi oluyor. At D beşe, kale D sekiz. Hadi bakalım. Evet. Hocam buradan maçı çevirir misiniz? Çevirip ya da çevirmem önemli değil. Ben ama o yönde tabii ki gayret, gayret göstereceğim. Elimden geleni yapacağım. Dirençli bir oyun ortaya koyacağım. Hemen yelkenleri suya indirmeyeceğim. Satranç bir mücadeledir. Bu mücadelenin hakkını son ana kadar vereceksin. Öyle iki tane baskı görünce, bir piyonunu kaybedince dağılıp parçalan, parçalanıp dağılmayacaksın. Tutunacaksın. Dirençli oynayacaksın. Biz e, yani biz derken aslında kendim açımdan söyleyeyim. Ben en çok e, Rus kökenli rakiplerimle oynarken zorlanırdım. Çünkü çok dirençli oynarlardı arkadaşlar. Ya adamı e, yenerdim ama üç kişiyi yenmişçesine enerji kaybederdim. Ben bunu yanlış mı hesapladım? Allah Allah. Niye bunu aldı ki adam? E bu boşta. Allah Allah. E verdi, atı verdi. Allah Allah. Bir şey mi, bir şey mi gördü acaba? Ne gördü? Ne var burada? E, hesapladığım şeyi oynadı. Niye oynadı? Ne var burada? Benim hesabımda bir yanlışlık mı var? Bakıyorum. Hesabımda yanlışlık yok. Hesabımda yanlışlık yok. Aa. Tamam. Bunu da alacağım. Onu da alacağım. En son B dört yapacak ha. Ama B dörtte kale D iki var, onu görmüyor. Kale D iki ne yapacaksın? Kale D iki ne yapacaksın dostum? Evet. Aklı sıra atı kaçırıp buradan şiş kebap yapacak. Kardeşim biz de yani yani Osmanlı torunuyuz. Yani. Öyle, öyle ufak. Evet, galibiyet geliyor. Evet. Hocam nereden ne çıkarttınız? Kaybediyorum dediniz. E arkadaşlar, mücadelede güçlü olacaksın. Geriye düşebilirsin. Dimdik duracaksın. Bakalım rakip durabiliyor mu? E duramadı. Kendi kendini yiyip bitirdi. Hocam ne ustaca oynadınız diyemezsiniz. Ustalık nerede? Görünmeyen perde arkasında. Eğer orayı görebiliyorsanız harikasınız. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bu paylaşım da böyle oldu. Ee, yanlış kararlar verdim merkezde. Herhalde at E beş almamam gerekiyordu. Biliyor musunuz, bu maçı turnuvalara katılan bir sporcu olarak oynuyor olsaydım direkt açılışımı gözden geçirirdim.
Çünkü açılışta geriye düştüm arkadaşlar. Bunu açıkça itiraf edebilirim. Neden geriye düştüm? Çünkü sporculuk kulvarından ayrıldığım için, eğitmenlik tarafında olduğum için açılış repertuarım şu an yok. Zayıflamış durumda. Açıkları, açıkları olan bir durumda. E, ama siz eğer sporculuk kariyeri e, planlıyorsanız açılış repertuarınız sapasağlam olacak. Böyle internet ortamında kaybettiğiniz maçlarda açılıştan kötü mü çıktınız? İyi mi çıktınız? Unuttuğunuz bir varyant mı geldi? Hepsine bakacaksınız. Defteriniz açık, kaleminiz hazır olacak. O zaman siz mutlu olacak. Görüşmek üzere. <laughs> Süpersiniz.